Öncelikle yeni videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ford'un 1.0'lık EcoBoost motorunu konuşacağız. Bu motoru geliştiren mühendis çıktı ve dedi ki aslında insanlar düşük hacimli motorlara karşı bir ön yargıya sahipler ama biz doğru yapılmış olduğu zaman düşük hacimli motorların da çok dayanıklı ve çok uzun kilometreler boyunca kullanabilecek olduğunu insanlara göstereceğiz gibi bir laf söylemiş ve Ford'un 1.0'lık EcoBoost motorunu yapmış. Bu 1.0'lık EcoBoost motoru birçoğumuz problemleriyle birlikte tanıyoruz ama aslında bu motorun bir geliştirme süreci ve bir geliştirme amacı var. Şimdi bu motor neden geliştirildi? Öncelikle buraya bir değinelim. Ford bir dönem çok ciddi bir mali krizin içerisine girdi. Ticari araçlar ve binek araçlarındaki ürün yelpazesindeki genişlik ve ürün gamının artık kontrol edilemez bir duruma gelmesinden dolayı One Ford diye bir proje geliştirdi. Yani bir Ford. Bu aslında günümüzdeki bilmiş olduğumuz tekniklerden çok farklı bir şey değil. Ortak bir platform üzerinde birçok aracı oluşturmak ve birçok araç modelini insanlara sağlamak. Bunun yanında ortak motorları kullanarak ürün gamını daha da sadeleştirmek ve maliyeti düşürmek. Burada da şöyle bir detay var kıymetli takipçilerim. Mesela bir piston kolundan 1 milyon söylediğiniz zaman ayrı bir fiyat alıyorsunuz. 10 milyon söylediğiniz zaman ayrı bir fiyat alıyorsunuz. Ford burada bir piston kolundan 10 milyon tane sipariş edeyim diyerek bütün araçlarındaki kullanmış olduğu motorları sadeleştirdi. Bazı modellerin üretimine son verdi. Bazı modellerin üretimini arttırdı veya ürün gamına yeni yeni modeller ekledi. Ve bunu sadece Türkiye olarak düşünmeyin. Bunu tüm dünyada yaptı. Özellikle ticari araçlarda. 1.0'lık motor Ford'un hem binek hem de hafif ticari araçlarında kullanılmak üzere tasarlanmış. Ford'un gerçekten de ciddi maliyetlerle birlikte geliştirmiş olduğu bir motor. Bu noktada da şöyle bir bilgi vereyim. Benim bulabilmiş olduğum açık kaynaklara göre Ford için bu motorun geliştirme maliyeti o dönemde 500 milyon sterlin. Yani o döneme yine vurmuş olduğum zaman 700 milyon dolar gibi bir paraya denk geliyor kıymetli takipçilerim. İşte böyle bir para, böyle bir arge, böyle bir mühendislik ve günün sonunda 1.0'lık EcoBoost motor. Bu motorun diğerlerinden ayıran çok önemli bir özelliği var. Kıymetli takipçilerim, 1.0 EcoBoost motor bu alandaki neredeyse ilk motordur. Yani 3 silindirli, direkt enjeksiyonlu, yüksek basınç altında çalışan turbo beslemeli bir motor olarak 1.0'lık EcoBoost gerçek bu ürün gamının ilk örneklerinden bir tanesiydi ki bunun dezavantajlarını yaşadı. Şimdi bu 1.0'lık EcoBoost motorun normalde çok fazla teknik detaylarına girip de boğulmaya gerek yok ama size birazcık bahsedeyim. Normalde bloklarında dökme demir veya alüminyum gibi malzemeler kullanılır. Ama burada güçlendirilmiş bir çelikle birlikte bir motor bloğu yapıldı ve alüminyum bir kapak koyuldu. Aynen 1.0 TGDI motorda olmuş olduğu gibi bu motorun da hem silindir kapağı hem de motorun o ben ana gövdesi demiş oldum, o pistonların hareket etmiş olduğu alt bölümü ayrı ayrı soğutuldu ve ayrı sıcaklıklarda kontrol edildi. Bunun yanında değişken subap zamanlaması gibi bir sistem de bu motorun içerisine koyuldu ki Ford zaten bu sistemi kullanıyordu. Burada güncel işte devrimsel bir özellik yok. Yakıt besleme Şeklinde direkt enjeksiyonlu bir besleme sistemi tercih edildi. Bu da karbon birikmesi gibi sorunlara yol açsa bile yine döneminde bu kadar düşük hacimdeki bir motorda kullanılmasıyla birlikte çok yenilikçi ve çok farklı bir teknolojiydi kıymetli takipçilerim. Turbosunda da çok ilginç şeyler yapıldı. Ford bu motorda yani 1.6 bar gibi fabrikasyon standartlarının çok dışında turbo basınçlarıyla birlikte otomobiller sattı. İşin garip olanı bu motorun kronik sorunları içerisinde turbo basıncının yüksek olmasıyla doğrudan alakalı herhangi bir sorun da yok. Yani Ford bu motorun içerisindeki malzeme teknolojisini çok iyi yapmış ama bazı yerlerde sıkıntılarımız var. Sıkıntılardan da ileriki dönemlerde bahsedeceğiz. Son olarak 3 silindirli motorların doğasından gelen bir de titreşim ve gürültü sorunu vardı bu motorda. Bu titreşim ve gürültü sorunundaki yenilik de arkadaşlar bir balans mili koyuldu motora. Pistonların kendi içerisindeki bir balanslamasına gidildi ve son olarak da özel volan demiş olduğumuz daha hafifletilmiş bir volanla birlikte bu aracın diğer araçlara göre titreşiminin azaltılması amaçlandı kıymetli takipçilerim. Aynı zamanda motorun hem bu geliştirme süreçlerinde çok farklı radikal değişiklikler yapıldı ve motorun üretiminde de çok farklı değişiklikler yapıldı. Şimdi bakın, Ford bu araçların motor yazılımını güncelledi. Bu motor yazılımını güncellemesinin yanında aslında bu motorların içerisine bir de silindir kapatma özelliği ekledi. Yani bu da o dönemler için çok ilginç bir özellikti ve bu kadar farklı farklı teknolojinin bir aracın içerisine koyulması da o dönemler için gerçekten çok ilginçti. Yani 1.0'lık EcoBoost'luk motor çıkmış olduğu dönemde çok yenilikçi bir motordu kıymetli takipçilerim. Bu motorun avantajları neydi peki diğer Ford motorlarına göre? Bir kere düşük hacim ve vergi avantajı. Bizim ülkemizdeki en öne çıkan avantajı buydu kıymetli takipçilerim. Düşük hacimli olmuş olduğu için vergisinden yana bizler karlıydık. Çekişi iyiydi. Yakıtı görece iyiydi. Ford'un iddiasına göre gerçekten de çok sorunsuz bir makineydi çünkü çok uzun kilometreler test edilmiş ve çok ciddi bir de maliyetle birlikte geliştirilmiş bir motordu. Entegre bir hava emiş hattı ve yüksek basınçlı turbo ve yüksek basınçlı yakıt hattı gibi tüm özellikleriyle birlikte Ford bu motorda da çok ciddi bir de verimlilik iddiası oldu. Tabii bunların bir kısmı oldu, bir kısmı olmadı. Peki bu motorun doğrudan dezavantajları neydi? Kronik sorunlarından bağımsız olarak söylüyorum. Bu motorun dezavantajlarının birincisi ilk jenerasyon versiyonlarındaki turbonun yeterli basıncı oluşturamamasından kaynaklı. İlk jenerasyon 1.0 EcoBoost'larda ciddi bir turbo gecikmesi vardı kıymetli takipçilerim. Bunun yanında titreşim ve ses bu kadar yapılan yeni reformlara ve bu kadar yapılan güncellemeye göre yine bir problemdi ve bunun çözümü noktasına çok ciddi uğraşlar verildi. Bu motorun şehir içi özellikle düşük kilometrelerde kısa mesafe konumlarındaki yakıt tüketimi can sıkıcı boyutlardaydı ve bakım maliyeti direkt Bakım maliyeti, turbonun bakım maliyeti gibi sıkıntılar ve kronik problemlerin tamamı bu araç için bir dezavantaj unsuruydu. Ford'un bu araçlarındaki kronik problemlerden bahsedelim. Bu motorları alırken nelere dikkat etmeliyiz? Veya bu motorları almalı mıyız? Bu motora sahip bir aracımız varsa kullanırken neye dikkat etmeliyiz? Kıymetli takipçilerim, eğer ki 1.0 EcoBoost bir motor alacaksak alabilmiş olduğumuz en yeni 1.0 EcoBoost motoru almamız gerek. Eski nesillerinden daha düşük kilometreli bir EcoBoost almaktansa biraz daha yüksek kilometreli daha yeni nesil bir EcoBoost almak daha mantıklı. Çünkü bakın, bu aracın motoru da aynen 1.2 PureTech'te olmuş olduğu gibi triger kayışı yağın içerisine dönüyor. Bu yağın içerisindeki dönen kayışı yağ bazen çözüyor ve bazı küçük parçalarını yağ pompasına gönderiyor. Yağ pompasına giden bu küçük parçalar yağ pompasını tıkıyor ve aracın yağlama basıncını düşürüyor. Özellikle ilk jenerasyonlarında bu sıkıntılar çok sık yaşanıyor. Bunun için Ford hem bir yazılım güncellemesi yayınladı. Araçların kayışlarını değiştirdi. Birinci ve ikinci parti geri çağırmalar uyguladı. Ve tüm bunları yaparken başka başka problemler de ortaya çıktı. İlk jenerasyon 1.0 EcoBoost'ta bu problemler neydi? Ford bu araçlarında diğer araçlarından farklı olarak daha çevreci bir su hortumu kullanmaya karar verdi. Markaların bazen böyle olur. Çok çevrecilik ayaklarına bazı parçaları değiştirdiler. Mesela o efsane W124 kasanın elektrik kabloları Bosch'un o dönemki çevrecilik iddiası olan bir kablo ile birlikte değiştirilmiş olduğu için aracın hiçbir tarafının ciddi manada bozulmamasına rağmen elektrik tesisatı ile alakalı çok ciddi problemler yaşanabiliyor. Bugüne gelmiş olduğumuz zaman Ford'un normalde su hortumları ile ilgili bir problemi yokken bu çevrecilik iddiası olan su hortumunu kullanmasıyla birlikte bu araçların özellikle alt radyatör girişlerinde belli başlı problemler olmaya başladı ve motorun diğer kendi ana gövdesinde sızdırmazlık elemanlarında, contalarında problem olmaya başladı. Ford burada ne yaptı? Ford burada aslında yapılacak olan en mantıklısını yaptı. Araçları geri çağırdı. Bu türden kullanmış olduğu tüm su parçalarının hepsini değiştirdi ve araçların sızdırmazlığını yeniden sağladı. Yani bu konuda da Ford bu motorun arkasındaydı. Islak kayış konusunda bu motorun arkasındaydı ve bu aracın ilk jenerasyonlarının bir de yağ pompasıyla alakalı bir sıkıntısı vardı ki o biraz önceki anlatmış olduğum yağın içerisindeki dönen triggerden kaynaklı yağ pompasının kilitlenmesiyle alakalı bir problem vardı. Ford burada bu sıkıntının da tamamının çözümüne gitti ve bu kayışları değiştirerek ve yağ pompasının bakımını yaptırarak ortadaki mağduriyeti gidermeye çalıştı. Biz her şey bitti, artık 1.0 EcoBoost motoru bir daha görmeyiz derken çok farklı bir şey oldu. 1.0 EcoBoost motor güncellenerek yeniden geri geldi. Bizler bu motorun bu kadar kötü anladıktan sonra devam etmez derken Ford motorun arkasına durdu ve motoru güncelledi. Motoru güncellerken soğutma sistemi tamamıyla elden geçti. Bu yağlı kayış demiş olduğumuz muhabbet tam anlamıyla birlikte gitmedi. 1.0 EcoBoost motorlarda hala da yağın içerisinde dönen bir triger kayışı vardır ama bu yağ pompası gibi Ara elemanları çalıştırır. Ana eleman yani ateşleme şu anda bir zincirle birlikte sağlanıyor. Sıkıntı tam anlamıyla geçmiş değil ama eski jenerasyonlara göre gerçekten problem çok ciddi şekilde çözüldü ve bu motor oturdu arkadaşlar. Oturdudan kastım da şu. Motor geliştirilerek, sıkıntıları çözülerek bugünlere gelmiş olduğu için ilk jenerasyondaki problemlerin birçoğu bu motorda yok. Bu motorun da kendince problemleri var. Ben diğer videomda da söyledim, bir iki videomda. Yağın içerisindeki dönen bir kayış her daim sıkıntıdır bence. Ama bu motor ilk jenerasyon kadar şu anda sıkıntılı değil. Tüm bu bilgileri alarak şimdi size diyorum ki eğer ki 1.0 bir araç alacaksanız Ford'dan bunu alabilmiş olduğunuz en yeni modeli alacaksınız. Eski bir aracınız varsa birinci olarak Ford'un gönüllü geri çağırma programlarının tamamını kontrol edeceksiniz. Aracınızın şase numarasını Ford'un sayfasına yazarak aracınız hakkında bir geri çağırma var mı buna bakabilirsiniz. Bunun haricinde eğer ki aracınızda bir geri çağırma yoksa bile aracınızın kayış durumunu sürekli kontrol edeceksiniz dostlarım. Bu kayışı kontrol etmesi çok zor değil. 1-2 pürtek kadar da kolay değil ama çok zor değil. Bu kayışı kontrol edelim. Aracın soğutma tertibatındaki hortumları, kelepçeleri veya sızdırmazlık elemanlarını, devir daimin gövdesi gibi önemli olan bölümlerin tamamını kontrol edeceğiz. Tamamına bakacağız arkadaşlar. Herhangi bir problem var mı diye. Başka ne yapacağız? Elektrik sistemiyle alakalı bir arızamız olursa ki bu motorların elektriği çok karışıktır. Herhangi bir mahalle arasındaki elektrikçiye gidip de bu aracı yaptırmaya çalışırsanız aracınızla alakalı çok ciddi problem yaşarsınız. Arızalarını düzgün yerlerde, işini bilen insanlarda yaptıracağız. Yağ değişim periyotlarını, özellikle yağ ve yağ filtresi konusuna çok dikkat edeceğiz. Bakın hep diyorum ama yine diyeceğim. Bu motorların yağ ve yağ filtresi uygun koyulmazsa bu motorun kullanım ömrünü yarı yarıya kısaltırsınız. Aracınızın içerisine koymuş olduğunuz yağa çok dikkat edeceksiniz. Yağ filtresinin orijinal veya orijinale çok yakın üreticilerden almanız gerekiyor. O üreticileri herkes bilir iyi kötü. O üreticilerden alıp o filtreleri taktırmanız gerekiyor ki bu aracın bir problemi olmasın. 1.0 EcoBoost motor yapısı gereği çok limitte çalışan motorlardan dedik. Çok ciddi problemlerle karşılaşabilirsiniz dedik. Ama bu motor alınır mı alınmaz mı bölümünde. Fiyatı uygunsa ve bakım geçmişi biliniyorsa ben bu motorlu bir aracı alırım. Ama ilk jenerasyondan daha ziyade daha yeni, daha güncel modellerini gözüm kapalı daha rahat alırım. Eskilerini de alırım ama benim sanayide eşim dostum var. Problem olsa bir şekilde hallettirebilirim ama bu kadar rahat konuşamayan arkadaşların bu araçların daha güncel versiyonlarını almalarını, daha iyi, daha az kullanılmış versiyonlarını almalarını ve bakım geçmişlerini kendilerinin takip etmesini öneririm. Tüm bunların ışığında 1.0 EcoBoost motor hakkında söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sizler dilemiş olduğunuz motoru yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bazı motorlar çok sık isteniyor. O motorların videolarını daha erken yapmaya çalışıyorum elimden gelmiş olduğu kadarıyla. Eğer ki gecikmiş olduğum durumlar varsa da izleyicilerin hepsinden çok özür dilerim. Ama herkesin istemiş olduğu motoru günün sonunda yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.